Hadi. Kardeşiniz yatıyor, siz yatmıyorsunuz. Öyle mi uyku saati? Hadi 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 çocuğum. Bak kardeşiniz ne güzel uyuyor. Ay şunu açık bırakmışız, kapatayım. Kilidini. Yatmayacağım. Ben de. Yatacaksınız. Hadi. Hadi bakalım seni yatıralım şöyle. Uyu aferin. Hmm. Hangi uyuşun? Lay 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 lay. Ben de gideyim bari. Beş dakika. Beş dakika sonra. Hmm. Aklıma bir fikir geldi. Duyu, duyu. Efendim. Anneme şaka yapalım. Evet. Çocuklar uyuyor musunuz? Annem geliyor, yat. Çocuklar. Şöyle çıkayım hemen. Çocuklar uyuyor musunuz? Ay bağırmayayım, belki uyuyorlardır. <laughs> Koşayım bakayım. Ha, aferin. Güzel kızım o kızlarım benim. Hadi gidelim. on beş dakika sonra. Gel gel. Dırın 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 dırın. Duy duyun. Ay düşeceğiz, dur şimdi. Dın dırın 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 dırın. Dırın dırın. Ona gününü göstereceğiz. Hadi saklanalım. Gel bak burası olur. Tamam dur ben kapıyı açayım. Hmm. Hadi geliyorum. on beş dakika sonra. yirmi dakika sonra. Acaba annem ne zaman gelir?
Nanay nanay. Çocuklar. Neyse uyuyorlardır. Oh, çocuklarsız bir gün. Çok güzel ya. Ay buradan bir ses mi geldi? Çocuklar burada mısınız? Bak sinirleniyorum Duru. Sen misin? Çocuklar. Ben sizi biliyorum. Nasıl yok? Ay. Bir dakika. Aa, buralara saklanmışlardır. Kesin. Kardeşim çıkalım mı? Bence çıkalım ama buraya geldi az önce. Tamam gel çıkalım, buraya saklanmamalıyız. Gel şunların arkasına saklanalım. Tamam geliyorum. Sen saklan, geliyorum ben. Çocuklar neredesiniz? Neyse ya. Aşağıdalardır belki de. Aşağıya ineyim ben. En iyisi aşağı inmek. Belki aşağıdadırlar. Beş dakika sonra. <laughs> Çocuklarım yok. Şuraya gideyim. Belki buradadır. Bunda da yoklar. Şundan arkasında giremezler zaten onlar. <laughs> Çocuklarım benim, aşklarım. Neredesiniz siz? <laughs> Anneciğim. <laughs> Polis bey, çocuklarım yok. En son neredeydi? Yatırmaya götürmüştüm. Bir tanesi var. Bulamıyorum çocukları. Peki siz ne yapıyordunuz o sırada? Ben aşağı inmiştim. Televizyon seyrediyordum. Temizlik yaptım. Sonra da sonra geldim çocukları kontrol ettim, aradım ama hiçbir yerde yoklar. Önce bir ağlamanızı keser misiniz? <laughs> Ama nasıl ağlamayayım? Nasıl yapsak ki? Buldum. Çok üzüldüm.
Hmm. Hemen aramaya geçelim. yirmi beş dakika sonra. Tuvalet kullanmama yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Ya. Ya çok teşekkür ederim. Yani ne alaka teşekkür etmek? <laughs> Ben çocuklarım bulunsun istiyorum ama. Çocuklarımsız bir şey yapamam ben. Öyleyse gelin araya. Yatakların altında arkasına. Siz şurada durun isterseniz çocuğunuzun yanında. Tamam. Hemen bakıyorum ben. <laughs> kırk dakika sonra. Aşağı bakalım bir de. Ha, burada ayak izi falan yok. Acaba nereye gitti ufacık çocuk? Ha, buralarda da yoklar. Çok özür dilerim arkadaşlar. Hmm. Televizyonun arkasına bakalım, yok. Hanımefendi. Efendim. Çocuklarınızı bul bul bulalım gelin. Acaba koltuğun arkasında olabilirler mi? Bakalım hanımefendi. Ama çok merak ediyorum ben çocuklarımsız yaşamam. Ağlıyor annemiz. Ağlıyor cidden. Şöyle bir dur şöyle bir yanına yaklaşayım. Saklan, saklan çabuk. Çabuk saklan çabuk. Hop. Bir şey mi geçti oradan? Neyse. Siz burada oturun, ben aramaya devam edeceğim. Bismillah. Çocuklarım. Ne yaptınız siz? Beni boş yere mi getirdiniz buraya? Vallahi çocuklarımın sonra. Annem ben sana ne? Ben gidiyorum ya, bir daha da gelmiyorum ya. Ne falan yine ne haliniz varsa görün. Ay yeter. Ne yapıyorsunuz siz? Sana ceza veriyoruz. Duru. Ne yaptığınızı söyler misiniz? Anne ya. Şöyle ne? Şöyle ne? Akşam olunca. Tamam. Affediyorum. Birazdan babanız gelecek ve hiç her şeyi anlatacağım. Tamam. Kapı çalar. Geliyorum.
Bağırma.
Of, duymuyorum ya. Geliyorum diyorum, duymuyor musun? Kim olduğunu anneleri bakmaya gidince. Çatladı ya, çatladı. Ya geldim diyorum. Açsana kapıyı ya. Ha, sen miydin? Hadi. Aa. Ha. Çocuklar niye böyle bir şey yaptınız? Ama baba, annem hem de bir bağırıyordu. Yemek saati gelince. Hadi yemeği hazırlayayım ben. Siz oturun. Her şey yeni aldığımız baba sandalyesini kuralım. Yaprağı. Ha, tamam. Çocuklar geçin siz. Anne sen otur yine. Otur otur diyeyim kızım. Yaprağı alsana. Tamam oldum. Yaprak toprak onun ismi. <laughs> Yaprak diyorum. Ne olacak? Ama onun ismi toprak. Ne olmaz? Bir şey olmaz ya. Hayır. Sen al yaprağı. Ben hemen kurup geliyorum. Kur, kurayım. Neredeydi? Siz bizim olur bizim. Dın tık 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 tık. Heh, kurdum. Şöyle oturayım ben. Geç bakalım. Anneciğim kucağıma alma çocuğum. Bak ağlatıyorsun çocuğu. Ben babamın yerine oturacağım. Tamam. Ben yemeği hazırlayayım. Yeter ama ya. Of. Durun da üstümü de değiştireyim. Yemek hazır. Hadi yiyin. Ay. Yemekten sonra. Hadi yıldızları izleyin çocuklar. Hadi yıldız e, demediniz mi ben Venüs'ü görmek istiyorum diye. Hadi gece vakti oldu. İzle, hadi izleyin. Son bulaşığımı da yıkadım mı? Şöyle. Bitti. Ay suyu kapatamıyorum ya. Çocuklar.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz? Venüs mü izliyorsunuz? Ay ben de izleyeyim. Hmm.
Tablet yetmiyor, bir de telefon mu?
Ben de izleyeyim şöyle. Hadi çocuklar yatağa artık. Anne. Yatağa. Gel top top. Gel annem. Ağlama. Sen izle. Biz geliyoruz. Yatıralım. Ama saat derken. Hayır, dokuz buçuk oldu. Babanız dedi. Dokuz buçuk olmadı anne bak. Sekiz daha saat. Aa, sekizmiş. Hadi o zaman oyun oynayalım. Biz oyun oynayacağız. Koy yere. Siz de oturun yere. Hemen otur. Kızım otur.
Bağırma. Yeter.
Tamam bağırmıyorum. Tamam bağırmıyorum.
Kurabiyeleri keseceğiz.
Oynayın bakalım. Ah. Hadi oynayın bakalım. Bir süre sonra. Hadi çocuklar saat dokuz oldu. Buçuk olmadı ama. Geç anneciğim sen yatağını şöyle geçir. Dokuzda yatın. Bir şey olmaz ya, erken yatın iş. Tamam yatıyorum ben no. Ben de yatayım. Işığınızı kapatayım sizin şuradan. Anne slime'ımı bırak. Ay yere düşmüş, onu kaldırdım kızım. Ben ışığını da söndüreyim. Boşa yanmıyor. Ben ışığını da söndüreyim. Kızlar kızlar kalkın, pijamalarınızı giydirmedim. Tamam kalktı. Ve taclarınızı çıkarmadık. Gel bakayım. Hadi pijamalarınızı giydirelim. Hmm, giydikten sonra.